Herkese merhabalar. Ben astroloğunuz Büşra Barışık. Bugün sizlere iki bin yirmi üç burç yorumlarının ikinci partını yorumlayacağım. En son yükselen İkizler Burcu'nda kalmıştık. iki bin yirmi üç yılında yükselen İkizler Burcu'larını neler bekliyor bir göz atalım. Öncelikle yükselen burca göre dinlememiz lazım e, burçlarımızı. Çünkü öngörüler yapılırken her zaman yükselen burca göre dinlenir. Burcumuz bize ne diye sorulduğunda biz güneş burcumuzu söyleriz aslında ve güneş burcumuza göre dinlediğimizde yorumları karakterimiz hakkında bilgiler alırken ay burcumuza göre dinlediğimizde duygusal hayatımızla ilgili bilgiler alırız. O yüzden öngörülerle ilgili haritamızın ana evlerini oluşturan burç sıralaması yükselen burcu itibariyle başladığı için öncelikle yükselen burca göre dinlemeniz lazım ki kendinizle alakalı ipuçları bulun. Eğer yükselen burcunuzu da bilmiyorsanız güneş burcunuza göre de dinleyebilirsiniz. Ama öngörüler her zaman yükselen burca göre yapıldığından dolayı lütfen yükselen burca göre dinlemeniz lazım ve buna özen gösterin. Evet, yükselen ikizler burçları Jüpiter gibi şans gezegeni Koç burcuna geçiyor. Artık yeni adımlara atacağımız bir döneme giriş yapıyoruz. Bu da demek oluyor ki hangi konularda şanslısınız? Yeni topluluklara dahil olacağınız, sosyal çevreniz aracılığıyla elde edeceğiniz iş destekleri olacak. Gelirleriniz artacak. Bu sene çok sosyalsiniz. Çok fazla arkadaş gruplarına üye olacaksınız ve üye olduğunuz topluluklardan işle alakalı fırsatlar elde edeceğiniz bir döneme giriş yapıyorsunuz. Sizin arkadaşınız olabilir, eşinizin arkadaşı olabilir, arkadaşınızın arkadaşı olabilir. Arkadaşlar aracılığıyla, topluluklar aracılığıyla elde edeceğiniz şanslar bu sene sizden yana olacak. Ve bunları lütfen iyi değerlendirin. Sevgili yükselen ikizler burçları. Satürn balık burcuna geçiş yapıyor. Bu da demek oluyor ki Satürn bizim haritadaki öğretmenimizdir. Karmik gezegenimiz, içsel gezegenimizdir. Bu alanlarla ilgili iki buçuk üç yıl boyunca bize kısıtlanmalar gösterir. Problemler yaşatabilir ama bunları çözüp emek verebilmemiz ve bize bazı erdemleri öğretebilmesi adına yapar. Ve bunları da öğrenene kadar belki zorlanırız fakat bunlar bizim elimizde olan imkanlardır. Dışsal gezegen Plüto, Uranüs, Neptün gibi dışsal gezegenler de değil. Onlar daha bana mesela korkutucu gelir. Çünkü bizim elimizde olmayan durumlardır ve artık bu alanlarla ilgili kendimizi gerçekleştirmek daha zor olabilir. Ama içsel gezegende evet ipuçları verir. Yeter ki bizim farkındalığımız yüksek olsun. Yeter ki biz o emeği vermek isteyelim, emek vermek isteyelim ve ne alanlarda kısıtlanacağımızı bilelim. Mesela sizin Satürn'ün balık burcuna geçmesiyle birlikte kariyer alanınızda bir takım sınavlardan geçebileceğiniz bir üç yıl olacak. Bu da diyor ki çok daha fazla sorumluluk almanız gerekecek. Yani artık kendinizden ne istediğinizi bilerek daha emin adımlar atmanızı isteyecek. Verdiğiniz emeğin karşılığını alabilmeniz için artık gerçekten emek vermeyi öğreneceğiniz bir yılda giriş yapıyorsunuz. Kariyerinizde en iyisi olabilmek için, profesyonelleşebilmek için çalışacaksınız bu yıl. Emeğinizin karşılığını belki dönem dönem alamadığınızı düşüneceksiniz. Çok çalışıyorum, emek veriyorum ama karşılığı bu değil. Hayır, karşılık belki göremeyeceksiniz ama bu dönem çalışmaktan, emek vermekten vazgeçmemeniz lazım ki bir sonraki senesinde üç, iki buçuk, üç sene sonra bu emeğinizin karşılığını alabilin. Ki alacaksınız da. Bundan eminim ben.
Yani sizden yüksek rütbede olan kişilerden bu dönemde istediğiniz destekleri göre, e, göremeyebilirsiniz ve dediğim gibi bu dönemde panik olmak yerine kariyeriniz adına sağlam planlar yapmak için güzel bir zaman sevgili yükselen ikizler burçları. Nisan ayındaki tutulma ile sosyal çevreniz aktif olacak. Bu dönemde tam bir sosyal kelebeksiniz. Arkadaşlarınızla vakit geçirmek isteyeceksiniz ve bunlardan büyük bir keyif alacaksınız. Uzun zamandır görmediğiniz, uzakta olan arkadaşlarınızla tekrar görüşme fırsatınız olabilir. Ee, bu dönem kendinize teknolojik bazı aletler almak isteyebilirsiniz. Bilgisayarınızı değiştirebilirsiniz, tabletinizi, telefonunuzu değiştirebilirsiniz. Bu alanda çalışabilir. Mayıs ayındaki tutulma ile sağlık alanınıza dikkat çekiyor. Sağlığınıza dikkat etmeniz bir dönem, gereken bir dönem olacak. İş ortamınızın atmosferi değişebilir, çalışan arkadaşlarınız değişebilir, bazıları ayrılabilir, ofisinizin yeri değişebilir, evcil hayvanınız var ise onun sağlık problemleriyle bir tedavi sürecine başlayabilirsiniz. İş değişikliğine gitmek isteyeceksiniz. Fakat bu dönem bu iş değişikliği için çok da doğru zaman olmadığını söyleyebilirim. on dört Ekim tutulması ile birlikte flört ettiğiniz birisi var ise size uygun olmadığını fark edip ilişkiyi bitirme kararı alabilirsiniz. Ya da daha öncesinden kız arkadaşım, erkek arkadaşım, sevgilim dediğiniz biri varsa daha öncesinden bitirdiniz. Bu kişiyle tekrar karşılaşabilirsiniz. Ve tekrar bir ilişkiye başlamak için sorgulayabilirsiniz kendinizi. Ama bunun için de uygun bir dönem değil. Bu hobileriniz, zevk aldığınız konularla ilgili bir hobiniz var ise ve daha öncesinde yarım bıraktığınız bir iş, iş var ise buna tekrar başlayabilirsiniz. yirmi sekiz Ekim'de bir daha tutulmamız var ve bu tutulma ile birlikte kendi ruhsal dünyanızı şifalandırmak isteyebilirsiniz. Korktuğunuz konulara karşı kendinizden daha emin davranmak için bazı kararlar vereceksiniz. İşinizle alakalı maddi kayıp yaşamamak için de güzel, iyi planlar yapmanız gerekiyor sevgili yükselen ikizler burçları. Demek ki sonbahar ayı, Ekim ayı ile birlikte kendinizle alakalı bazı konuları fark edeceksiniz. İşten çıkmaktan korkuyordunuz, işinizi değiştirmekten korkuyordunuz, kariyerinizle alakalı bir bitiş yaşamaktan korkuyordunuz. Belki de bunu yaşa- yaşayacaksınız ve bu korkunuzla yüzleşeceksiniz. Yüzleşeceğiniz. Belki yirmi sekiz Ekim tutulması ile birlikte kendi ruhsal dünyanızı şifalandırmak isteyebilirsiniz. Korktuğunuz konulara karşı kendinizden daha emin davranmak için bazı kararlar verebilirsiniz. İşinizle alakalı maddi kayıplar yaşamamak için planlar yapmanız gerekiyor. Yani Ekim ayı ile birlikte bazı iş değişikliğine gidebilirsiniz. Bu bazı korkularınızı tetikleyebilir ve bu konularla ilgili kendinizi şifalandırmak için adımlar atacaksınız. Belli ki çok sosyaliz, sosyal çevremizden faydalar sağlıyoruz bu dönem. Ee, sadece kariyer alanıyla ilgili bir başlangıç varsa eğer bu dönem çok fazla emek vereceksiniz ve bu emeğinizin karşılığını üç yıl sonra alacağınız için bu emeğinizden vazgeçmemeniz gerektiği vurgusu var sevgili yükselen burçları.
Eğer burç yorumumu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olunuz. Biraz da yorum atıp like atarsanız beni desteklemiş olursunuz. Şubat ayındaki burç yorumlarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay görüşürüz. Öpüyorum.